Evet, OSM Gazete'nin ilk konuyla beraberiz bugün. Yeni Malatyaspor'un teknik direktörü Arda Bey. Size birkaç sorumuz var. Bunlara düzgün cevap verirseniz seviniriz. Başlayalım mı?
Anladım, anladım. Buyurun, buyurun.
Bu seneki hedefiniz lig nedir? Yani ligde neyi hedefliyorsunuz?
Şimdi güzel bir kadro kurduğumuzu düşünüyorum ben açıkçası. Gerek Handanovic olsun, gerek Maxim olsun ilerleyen yaşına rağmen iyi performansıyla. Biz ilk 10, ilk 10 ya da ilk 7'nin içinde olmayı hedefliyoruz. Teşekkürler, teşekkürler.
Yeni transferler bekleyelim mi sizin açınızdan böyle yeni transferler?
Yeni transferler şu anlık beklemeyin. Zaten bütçemizin üstünden transferler yaptığımızı düşünüyorum. Ama şu anki transferlerimizle gayet iyi bir takım olduğumuzu düşünüyorum. Arkadaşlarımızın da birbirine uyumu çok iyi, antrenmanlarda bunları gözlüyoruz. Bir yeni Malatyaspor gerçeği var artık bu ligde. Herkes ayağına denk alsın diyorum buradan.
Evet. Erzurum maçına günler kaldı. Bu maç nasıl biter? Bir öngörünüz var mı?
Erzurum maçına 3 gün kaldı. Şimdi kimse beni yanlış anlamasın. Ben saygısız bir insan değilim. Saygıyı da çok severim. Ama Erzurum ayağına denk alsın. Yani Erzurum'un içinden geçeceğiz gibi gözüküyor. Hadi bakalım hayırlısı, hakkımız en iyisi neyse olsun diyorum ben.
Handanovic yaptığınız son transferler arasında takıma yeni gelen bir oyuncu. Peki diğer oyuncularla arası nasıl?
Evet, evet, evet.
Isındı mı?
Handanovic benim gençliğim zamanında beraber oynadığım bir futbolcuydu kendisi. Çok severim kendisini.
Evet.
İlerleyen yaşına rağmen çok eleştiriler aldığımı düşünüyorum. Yok 36 yaşında, yok ikinci yarıyı çıkartamaz. Ama Handanovic'in kaleyi nasıl kapladığını görünce bence rakipler de korkacak ondan. Handanovic herkesle uyum sağladı, herkese abilik yapıyor, geri geliyor, herkesin destek çıkıyor. Nasıl desem Handanovic bu lige damgasını vuracak kaliteli bir kalecimiz bence.
Ya son bir sorumuz var.
Buyurun.
Kabango genç bir oyuncu. Gelecek vaat ediyor mu sizce? Yani takımıza devam ettirecek misiniz yoksa en kısa zamanda elden çıkarmaya mı çalışacaksınız?
Kendisi 20 yaşında, genç bir oyuncu. Evet, benim de Handanovic'in de abilik yaptığı bir oyuncu her şeyden öte. Handanovic diyorum. Kabango'nun uzun yıllar bizde kalmasını istiyorum açıkçası. Kadromda görmek istediğim kaliteli ayaklardan bir tanesi. Şu an birçok takım peşinden koşuyor ama ben bu sene ve önümüzdeki senelerde satmayı düşünmüyorum. Tabii çok iyi bir teklif gelirse neden olmasın, değerlendirebiliriz.
Evet, verdiğiniz röportaj için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Size bir soru daha soracağım ama buna cevap vermek zorunda değilsiniz.
Ben teşekkür ederim. Buyurun, buyurun, buyurun. Teşekkür ederim.
Bu kendi içimizden gelen bir soru ve merak ettiğimiz bir soru.
Buyurun, tabii, tabii, tabii.
Yeni Malatya'nın mali durumunu çok merak ediyoruz. Bu kadar transfer yaptınız.
Yeni Malatya'nın mali durumu şu şekilde özetleyeyim size. O kadar çok transfer yaptığımız için Eksi de değiliz ama artı olarak da pek bir şeyimiz yok açıkçası. Yani sportif başarının gelmesini umut ediyoruz. Gelmesi için çalışmalar yaptık. Yeni Malatyaspor'u olduğu noktadan yukarıya çıkartmak için bir takım çalışmalar yaptık. Bunun sonucunda ben ilk 10 dedim, ilk 7 dedim ama belki hiçbir beklemediğimiz bir çıkış da yapabiliriz. Çünkü kadro kalitemiz buna müsaade ediyor. Belki ilk 5'e, belki ilk 3'e bile oynayabilecek bir takım yaratmayı hedefledim ben. O yüzden yine Malatyaspor'un şu an kasasında para olmayabilir. Evet, bu doğrudur. Yazılan çizilen haberler doğrudur. Ama yeni Malatyaspor uzun yıllar Süper Lig'e damga vuracak bir takım olacak. Ben bunu adım gibi eminim.
Son bir duyum aldık. Onu da size paylaşmak istiyorum hem yayınımız açıkken.
Buyurun, buyurun, buyurun.
Erzurum Spor verdiği son açıklamada Yeni Malatya bizi çok zorlamayacak. Bu sene hedefimiz birincilik diye bir cümle kullanmış. Ben bununla ilgili merak ediyorum düşüncelerinizi.
Doğrudur, konuşabilir, diyebilir, yazılıp çizilebilir. Maç günü ben herkesin her şeyin netliği kavuşacağını, yeni Malatyaspor'un cidden nasıl bir rakip olduğunu anlayacaklarını umut ediyorum. İyi çalışsınlar. Ben o kadar demek istiyorum.
Peki sizi bu ligde başka korkutan bir takım var mı?
Beni bu ligde korkutan birkaç takım var açıkçası, ne yalan söylemek gerekirse. Tabii ki de bizim açıklamak isterim.
Açıklamak ister misiniz?
Kimseden bir korkumuz, bir yalan söyleyeceğimiz bir şeyimiz yok bizim. Şu şekilde diyeyim, benim rakibim olarak ben Galatasaray'ı görüyorum, Fenerbahçe'yi görüyorum, Beşiktaş'ı görüyorum. Hani Anadolu takımlarımızdan da Alanyaspor bu sene güçlü. Ama ben teknik direktörünün çok kapasiteli ve yetenekli bir arkadaşımızın olduğunu düşünmüyorum. Evet, elindeki kadro kalitesi belki bizden bile daha iyi olabilir ama bir takımı yönetmek de önemli diye düşünüyorum. Ben sadece Fenerbahçe, Galatasaray ve Beşiktaş'ı kendime rakip olarak görüyorum. Süper Lig'de bir yeni Malatyaspor gerçeği var. Bunu demeçlerimde ve bu basın açıklamasında defalarca kullandım. Bu sene hedefimiz gitgide yükselerek 2-3 sene içinde şampiyonluğu hedefleme bir takım olacağımızı düşünüyorum. Kimseden korkumuz yok açıkçası.
Peki Rizespor'un genç bir oyuncusu var, 21 yaşında.
Evet, doğrudur.
Onunla ilgili bir düşünceleriniz var mı acaba? Çok iyi bir oyuncu şu anda.
İsmini tam hatırlamıyorum.
Kendisi gelişmekte.
İsmi neydi acaba tam olarak onun? Bir bakabilir misiniz rica etsem?
Bakalım, hemen bakalım.
Arkadaşlar bir su var mı ya? Bir su.
Sova, Sova,
Bir su. Sova mı?
Sova.
Sova benim daha önceden takip ettiğim, yani alt yaş kategorilerinde de takip ettiğim bir futbolcu kendisi. Orta saha mevkinde oynuyor galiba.
Evet, evet.
Orta saha mevkinde oynuyor. Ben bu sezon devre arasında takımımıza katılırsa Maxim'le iyi bir uyum yakalayacağını düşünüyorum. Anlaşırsa, her iki taraf anlaşırsa neden olmasın?